Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Güzel program var Şanlıurfa'nın. Maiden'lardan çıkabilirsek güzel bir ikramiye gidebilir Şanlıurfa. Hafta başlangıcı hepinizin de haftasının iyi geçmesini temenni ederim. Birinci koşu handikap 16, handikap 3, mesafe orta mesafeli. Bu yarışlarda her ne kadar kilo veren safkanlar ön planda olsa da yukarıdaki atlar da şanslı kalabiliyorlar. Onlar da kazanabiliyorlar. Gene de hafif kilolu safkanlar dediğim 9 Demir Star, 10 küçük zamanı benim görebildiğim safkanlar şanslı koşar durumdalar. Yukarıdan 6, 2, 1 bunlar da yazılabilir. Bunlar da kazanabilir. 6 hala uygun apranti indirimli 53 kilosuyla. Yukarıdakiler kilo olmasına rağmen mesafede bitirebilirler. Çok sürpriz Serhoş Baba, bu atı devamlı önermekteyim. Grubun en kaliteli atı, koşamıyor ama. Eğer koşarsa grubu geçecek vaziyette. Bu gruba üst gruptan diyeyim düşen safkan durumunda Serhoş Baba ganyanlı gelir. Zaten sürpriz yapar böyle safkanlar. Varsa diğer tuttuklarınız yarış handikap yarıştır. İtiraz etmem. Evet. Atlar çok. Tabloda yeterli olmuyor. Bazen ikinci koşu Maiden'la başlıyoruz. 1200 metre 3 yaşlı İngilizlerin Maiden yarışı. Bu yarış şartları Maiden'lar. İngilizlerde hani ağırlık favori plaseye gider. Onlardan biri gelir ancak yarış Maiden olduğu için bazen inanılmaz sürpriz atlarda kazanıyor. Yani her ne kadar işte 8'i önereceğim ben sizlere. Tek olabilir bu safkan ama 8 rakip 3. Bunların dışına da çok kolay çıkıyorlar. Yani çok da ummadığınız, beklentimizin olmadığı safkanlar yarış kazanıyor. O yüzden dikkat edin, Urfa'da, Şanlıurfa'da meydanlardan dolayı sıkıntılı bir program olmuş. Birinde büyük bir ganyanlı at gelme potansiyeli var böyle meydanlarda. 8 kazanabilir, Ferit de tek olabilir. Yarışa gidecekler anlaşılan. Ferit'i bindirmişler. Meydandan çıkmak istemeleri gerekiyor. Sadece atı bulmak da yetmiyor. 3 eksik koşar ise rakip görünümünde kalite handikap ve kazançlarıyla. Diğer atlardan tuttuğunuz varsa ekleyin derim. Hiçbirine itirazım yok. Üçüncü koşu şartlı 2 dişi. Burada kazanan at yok arkadaşlar. Bunların hepsi maiden. Sonuçta maiden bir yarış. Ve maiden'dan bunlar çıkmazlar kolay kolay. Atın kalitesi önemli değil, çıkması önemli. Çıkacak mı, çıkmayacak mı? Soru bu. Bu AGF yüksek bir AGF. Yani dileyen tek kullanabilir ama ben güvenmem böyle şartlı iki dişinin maiden yarışında yanında at bulundurmakta fayda var derim. 5, 4, 2 Kaptan Rio 2 en azından biraz orijin görebildiğim safkanlar.
Yani bu AGF'ye dileyen itirazım yok. Tek kullanabilir. Ancak sıkıntı yarışın maiden olması. Bu hafta çıkmaz, haftaya çıkar. 6 mesela. Dördüncü koşu şartlı 4 mücadele. Burada da 3 yaşlı Arapların şartlı 4'ü. Son yarışı bir maiden'ını kazanan Aklı Selimsin AGF'yi alır. Grupta en iyi, en kaliteli at durumunda. Yani diğerlerine oranla yarış eksiği olsa da tek yarışıyla aldığı handikap puanı grubun üstünde çıkarttı. Tek olur, kazanması gerekir. Eksik koşar ise ne olur? 7. Kral Camuz var burada. Kalite handikap puanıyla diğer atları geçebilecek durumda. 2-4 çok sürprize önereceğim safkanlar. Birin normalde tekrarlayıp yarışını bu grubu geçmesi normal sonuç olur. O yüzden tek olur demekteyim. Beşinci koşu şartlı 5 mücadele. Bu yarışta da yukarıdan başlayarak aşağı inmeniz gerekir. Handikap puanları yüksek atlar yukarıda kalırlar. Onların koşan durumda olanlarını bulacaksınız. 2, 11, 1 bunlar dezavantajlı koşan safkanlar. 5 öyle. 9, 13 öyle ara verdiler. Burada indikçe indik tabii 55 kilo yarış şartına uyan kilo ile start alan son yarışı üçüncülük. 6 bu mesafeyi de iyi yapan Cihane Bedel bu yarışı kazanabilir arkadaşlar. Plase durumunda güzel de plasesi var. Tek olabilir bakın. Riskli bir tektir. Kullanabilirsiniz. İlk rakibi ciddi rakibi tabii. Kalite handikap puanından da görürsünüz. 14 Koca Oğul olur. Sürprizini burada 4 Zanapalı yapar. Koşar durumda 5 yaşında safkan. O da kalite handikap puanıyla Zanapalı sürprize imza atar. Bunların dışına çıkmaması gerekir benim çalışmalarımda. Şartlı 5'te 12, 1, 11, 2 sırasıyla önereceğim sürpriz çıkan safkanlar. Hepsini yazın diye değil, tercih sebebi yapabilirsiniz. Görebildiğim safkanlar bunlar. Geçiyorum. 6. koşu handikap 14, handikap 3, orta mesafeli bir handikap yarışı. Yarışın handikap 3 olması kilo aralığını biraz daha kısıtlar. Yükseltmez, düşürür. O yüzden yukarıdaki atlar da şanslı koşar durumda kalır. 4, 6, 5, 1 bunlar. Ve bunlar AGF'de olurlar kazandıkları için, para kazandıkları ve handikap yükselttikleri için kilo alırlar.
Burada bu handikap yarışta ben yine kilo veren safkanlara ısrarla gitmenizi öneririm. Yukarıdakiler AGF'dir, aşağıdakiler de sürpriz atlardır. 12 şu iki tane ikincilikten sonra değişik iki tane yarış koşturdular ki bu atı devamlı favori önermekteyim. Yarış kazanacak bu safkan. Son yarışında inandırıcı değil. Kilo veren bir safkan durumunda yukarıdaki atları kiloları ile yakalamışken koşar ise kazanır, tek olabilir bu safkanda. 12 Keşte Bata. Necmi Altın sever böyle sürpriz atı getirmeyi. Favoriye bindi mi getirmez. Sürprizleri sever. Grubun kalite handikap puanı yüksek veren, kilo vermiş 4 yaşının dezavantajı olan safkanı 8 ganyanlı gelecek arkadaşlar. Bu atları ihmal etmeyin derim. Çok at yazıyorsanız, tek kullanmıyorsanız. 15 Atik Kıran. Uygun kilolu safkan. 14 Mihriban Kaya. Bu safkanlar da bu yarışın sürprizini yapacaklar. Bunlardan sonra yukarıdan favori atlardan tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. Hangisini yazarsanız da itiraz etmem. Ama öncelik bu aşağıdaki atların olsun derim bu 1800 mesafeli handikap yarışta. 12'nin de çok şanslı koşar durumda olduğunu net olarak söyleyebilirim. 7. koşu Maiden arkadaşlar. Bu Maiden'da at göremedim de bulamadım da. Garip bir şekilde. Orijinlere gittim. Oradan da bir şey çıkmıyor. Bir 3 nolu safkan gözüme takıldı. Az yarışıyla burada. İyi bir orijine sahip görebildiğim kadarıyla. Yani ne yapar bilmiyorum. Emin de değilim. Burayı tamamen size bırakırım. 19-4 kazancı yüksek AGF almış safkanlar. 17 yeni koşar durumda Victor Golop dişi safkan olmasına rağmen o da Feritli AGF almış durumda. Torok var bir tane 15. Hani çok at yazıyorsanız böyle atlar deneyin derim. AGF'lerine bakmayın. Bulabildiğiniz atları yazmanızı öneririm. Favorim yok. Daha doğrusu ki bu atlarla ilgili çok fazla da bilgim yok. Tekiniz varsa da atın bekleyin derim. Çıktığı zaman dediğim gibi çok ganyanlı atlar rahat bir şekilde kazanıyorlar. Göremiyoruz. Bize göstermiyorlar. 8. koşu şartlı 4 mücadele. 4 yukarı Arapların. Burada da güzel bir safkan var. Altınoğlu Kırımay. AGF almış. Ferit tercihli. Doğru gitmiş Ferit. Ferit yukarıdaki atlar var iken, bakın yukarıda kalite handikap puanı iyi atlar var iken geldi Kırımay'ı tercihledi ki son yarışında form durumu iyi olan bir safkan Ferit tercihiyle kazanabilir. Bu da tek olabilir.
Alternatif tek dediğim safkanlardandır. Rakip 3 Çivici 2 değil bence. 9 yaşında 62,5 kilo. 3 ekürlerden 3. 10 Debihe Hanım dişi olmasına rağmen bir Mazluma kalite handikap puanıyla bunlar şanslı koşar durumda gördüğüm safkanlar. Buraya kadar normalde inmem şartlı dörtlerde bu bölgeden at kazanır. Yani bu bölgeler birinci çıkartır. Baktığımda dezavantajlı koşuyorlar. İlk 3 at ara vermiş safkanlardan oluştu. Burada da bir ara vermiş safkan, dişi safkanlar var. Bu gruba geldi. Bu grup içerisinde de en uygun durumda Kırmay kaldı. 47 handikap puanıyla şanslı koşar durumda. Tabi hani yaş almasına bakmayın. Yaşlı atlar da kazanırlar. Bu bölgede normaldir. Poyrazeli koşamıyor. Taşçı Pehlivan var. Bir yarış yaptı. Güzeldi. Gene de değerlendirebilirsiniz. Bu şu ikinciliği iyiydi Taşçı Pehlivan'ın. Olur olur yani. Sonuçta at yarışı. Yani Eğilmiri bir yarış kazandı. Beklemeye geçti. İşte tek kullanmıyorsanız tarayın derim yani. Aşağısından at gelmemesi gerekir. Bu grup alt gruptur. Handikap ya da handikap altı atları. Buradan bir at gelirse de doğru salyaya götürmeleri gerekir. Doping çıkma ihtimali yüksek olur. Nokta. 9. son koşu maiden. Burada da şunları tespit edebiliyorum. Yani erkek safkanlar, dişi safkanlar, bakın bunlar erkek Mevlana torunları olmuşlar. Dönüyorlar. Erkeklerin dönenleri, dişilerin dönenleri. Bunların hangisinin çıkacağını söylemek inanın çok zor. Hatırlayın Kopya'yı Bursa'da şu yarışlarda neler yaptılar. At kazanana giriyor, içeri alıyor atı. Jockey'i üzerindekiler. Şimdi 3 yaşında 4'e dönüyorlar. Hala maidenler. Ne kadar toplayabilirsek toplayalım diyorlar. Atları zayıf, iyi değil. O yüzden bunları meydandan çıkartmadılar. Şimdi çıkartacaklar mecbur artık. Yani zaman bitti bunlar için. Maidenlar fazla kalmadı. 3 yaşlı 4 artık 4'lüye dönecekler için bu gruptan birinin kazanması normal sonuç olur. Mantığım bu. 6, 7, 1, 4 ama erkek safkanlar bunlar. Dişilerden varsa takibinizde olan yazabilirsiniz. Ama hangisi kazanır, hangisi ister hala onu söylemek çok zor. Son ayak ben de böyle arkadaşlar. Varsa aşağıda yeni koşan safkanlardan ilave edeceğiniz onların kararını size bırakıyorum. Görebildiğim bu yarışta. Şanlıurfa bu kadardı. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar da şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.